Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli kardeşlerim, bir Ali Dede Show programımızla bu akşam da yine sizlerle beraberiz. Bizlere bu birlikteliği kısmet eden, bahşeden Yüce Allah'ımıza, Yüce Mevlamıza sonsuz hamdü senalar olsun. Selat ve selam sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun alinin ve eshabının üzerine olsun. Evet değerli kardeşlerim, programımız bugün de bütün güzelliğiyle inşallah devam edecek. Bize verilen bu süreyi güzel güzel değerlendirmeye çalışacağız. Bu akşam da yine benim konuklarım var. Konuklarım maşallah oturmuşlar, bekliyorlar. Hikayemi merak ediyor musunuz hikayeyi?
Evet.
Acaba ne hikaye söyleyeceğim? Ekranları başında bizi seyreden çocuklar, büyükler, kardeşlerim, hikayeyi merak ediyor musunuz? Merak ediyor musunuz?
Evet. Evet.
Ha, onların ekranların başında seyreden bize sesi gelmeyecek. Benim sesim şu anda yalnız onlara gidiyor. Ama onlar da merak ettiklerini böyle buradan hissediyorum. Efendim hikayemize başlıyoruz. Çok ilginç bir hikaye. Dikkatle dinleyin. Bir tane padişah varmış. Bir tane padişah varmış. Bu padişahın birçok böyle vezirleri varmış. Bana o zaman o vezirlere şimdikinin bakanları, bir de başbakan varmış. Yani vezirlerin başı da varmış bir tane. Ama vezirler çok.
Bu padişah başvezir seçecek bir tane kendine. Başvezir. Ama onları ne yapmış biliyor musun? Bir imtihana tabi tutmuş. Acaba benim seçeceğim başbakanım veya başvezirim, o zamana göre başvezirim nasıl bir vezir olmalı diye, cesur bir vezir olmalı diye içinden geçirmiş ve bunları böyle zekasıyla ne yapmış? İmtihan etmek istemiş, sınava tabi tutmuş. Bu padişah getirmiş, kocaman böyle bir kapı yapmış. Ama öyle bir sağlam kapı ki, hani böyle eski Urfa evlerinde var böyle büyük kapı. Getirmiş böyle bir kapı yapmış, böyle getirmiş o vezirlere, gelin bakayım demiş. Güçlü bir kapı, vezirler şaşırmış. Vezir aday, baş vezir adayları. Padişah demiş ki, birinci vezir adayına demiş, şu kapıyı sen açacaksın, açabilir misin? Adam böyle bakmış, ya ben bu kapıyı nasıl açamam padişahım, bu çok büyük bir kapı, çok sağlam bir kapı. Hiç cesaret edip kapının yanına bile gidememiş. Öbür vezir adayına da demiş, hadi bakalım sen bu kapıyı açabilir misin? Öbürü de demiş, padişahım bu kocaman bir kapı, çok sağlam bir kapı. Ben bunu nasıl açabilirim bu kapıyı? O da çekilmiş bir tarafa, kapının yanına gitmeye bile cesaret edememiş. Ondan sonra son vezir gelmiş, son vezir adayına. Demiş hadi bakalım sen bu kapıyı açabilir misiniz? Bak bu iki vezir adayı açamadı. Sen açabilir misin? Adam hiç tereddüt etmeden Bismillahirrahmanirrahim gitmiş. O kapıyı böyle bir ufak şey yapınca aa kapı açılmış. Aslında kapı kapalı değilmiş. Kilitli değil, değilmiş. Kapı zaten açıkmış. Ama öbür o iki vezir adayı cesaretsiz ya. Kapıya yaklaşmaya bile cesaret edemiş. Öbür son aday Bismillah deyip o kapı böyle zaten açık, böyle elini vurunca ne olmuş? Kapı açılmış. Padişah demiş ki sen cesur bir adamsın ve sen benim işte başvezirimsin. Demek ki kardeşlerim bundan çıkaracağımız bir ders var tabii. Hayatta başarılı olmak için eyleme girişeceksin. Yani bütün değerleri kullanacaksın. E kapı açılmadı, açılmadı. Sen vazifeni yap. Bu dünyada da öyleyiz. Biz Allah'a karşı olan vazifemizi yapacağız. Allah istese bizi sevabını verir, vermez. O takdir onundur. Ama biz elimizden gelen gayreti göstereceğiz ve deneyeceğiz her şeyimizi. Cesaretli olacağız. Bakın Edison ampulü bulmadan önce üç bin tane deney yapmış. Ama yine pes etmemiş. Sonunda ampulü bulmuş. Bak ne güzel ışıklar veriyor bize ampul. Evet, bu hikayemiz de burada bitti. Kaç dakikamız var bakalım efendim?
Evet. Şimdi hikaye bitince ne yapıyoruz şimdi? Bir tane şey okuyacağım ben. Nasreddin Hoca'nın ah, söz vermişti, bir fıkra okuyacaktık. Bu akşam da kalsın. Senin çok güzel bir duanı dinleyelim. Ondan sonra kaç dua biliyorsun? Çünkü çocuklar dua okumasını çok seviyorlar. Hele sen dua okuyunca bütün çocuklar ne olmuş biliyor musun? Annesine babasına demiş, anne sen bana niye dua öğretmiyorsun? Babasına demiş, baba neden bana dua öğretmiyorsun? Haklı çocuk. Çocuk nereden duayı öğrensin? Çocuk dünyaya gelince ne dua biliyor ne bir şey. Yüzünden bir sinek koyamıyor, koyamıyor çocuk. Bütün annelere babalara burada görev düşüyor. Bak bak geçen konuğumuz oldu, ne güzel hafızlık kursuna gönderiyor. O çocuk hafız olunca annesine babasına taş giydirilecek cennette. Ya hadi bakalım. Zehra Nur, sen geçen programda çok güzel şiir okudun, çok güzel dualar okudun. Millet ne diyor biliyor musun? Zehra Nur'u tebrik ederiz diyorlar. Bu küçük yaşta ne güzel okuyor. Allah böyle Zehra Nur'ların sayısını arttıracak inşallah bu programlarımızda. Hadi bakalım Zehra Nur, ne okuyacaksın?
Lilaf Kureyş.
Li ilafi Kureyş'in ilafihim rihleteşşita. Onu mu okuyacaksın? Hadi bakalım oku. Bağır ama. Başta bir besmele çek. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Li ilafi.
Lilafi Kureyş lilafihim rihleteşşidâ الصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذين الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Ellezi. Aferin sana. Aferin sana Zehra Nur. Ekranları başında bizi seyreden kardeşlerim, küçük Zehra Nur'u bir alkışlayın, bir sevin, ona böyle bay bay et bakayım arkadaşlarına. Söyle ben bütün çocukları seviyorum de bakayım.
Ben bütün çocukları seviyorum.
Ben bütün insanları seviyorum de.
Ben bütün insanları seviyorum.
Ben annemi babamı çok seviyorum de.
Ben annemi babamı çok seviyorum.
Aferin, senin bir küçük kardeşin var, ismi ne onun?
Berat.
Berat. Ay ne güzel isim Berat. Allah da bize Berat versin inşallah. Berat'a da bir el salla bakayım. O da sana şimdi elini sallıyor değil mi? Evet. Şimdi ne yapacağız efendim? Ee, zamanımız yavaş yavaş ilerliyor. Ben bir Nasreddin Hoca'nın fıkrasını anlatabilir miyim acaba? Zamanımız var mı? Efendim şimdi çok güzel bir fıkra anlatalım bu gece. Böyle sizi bir neşelendirelim ya. Efendim Nasreddin Hoca birisi gelmiş, ondan ne istemiş biliyor musun? Nasreddin Hoca bir kazan istemiş. Getirmiş. Eskiden evlerde büyük kazanlar varmış. Şimdi artık kazan mazan kalmadı. Şimdi hep hazır tencere, hazır şeyler. Böyle her evde büyük kazanlar varmış. İçinde böyle buğday kaynatırlarmış. İçinde efendim çek çek bastık yapmak için, böyle tatlılar yapmak için Üzüm sularını sıkıp böyle tatlı hazırlanmış kış için yemeğe. Evet, gitmiş Nasreddin Hoca bir adamdan kazan istemiş. Getirmiş kazanı evde, işte işini görmüş. Adam gelmiş, hoca hoca demiş, ya bizim kazanı niye vermiyorsun kaç gündür? Adam dedi gel Nasreddin Hoca diyor, gelseydin alsaydın kardeşim. Adam bekliyor. Nasreddin Hoca gidiyor adamın kazanını getiriyor. Ne oluyor bunun içine de küçük bir tencere koyuyor. <laughs> Kazanın içine. Adam bakıyor. Ya hoca bu nedir diyor. Bu tencere nedir? Ya diyor sorma komşum ya diyor. Senin kazan doğurdu diyor. <laughs> Ha bu da yavrusudur diyor. Oo adam diyor iyi vallahi. <laughs> Kazanı verdik bir de bir yavrusunu götürüyoruz. Aslında o da inanmıyor kazanın <laughs> doğuracağına da. Niye nasıl olsa hoca enayidir, bir enayi bulduk diyor. Sapı bulduk. Alıyor böyle koşa koşa kazanını tencereye de bakıyor. Küçük doğurmuş tencereyi de getiriyor evine. Ama hocaya kimse kül yutturabilir mi? O Nasreddin hocamızdır ya. Nasreddin hocamız. Bir müddet sonra Nasreddin Hoca gene gidiyor adamın evine. Ya diyor kardeş diyor, kazan lazım gene verebilir misin? Adam diyor emrin olur hocam, emrin olur. Buyurun kazan sana feda olsun. Al demiş götür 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 istediğin kadar kullan. Neyse Nasreddin Hoca kazanı sırtlamış gelmiş evine. Bir gün geçmiş, üç gün geçmiş, hoca kazanı getirmemiş. Adama götürmemiş. Adam demiş ya nasıl oldu bizim bu kazan, hele gidelim isteyelim kazanımızı. Aradan epey zaman geçmiş. on beş yirmi gün geçmiş. Kapıyı çalmış, ya hoca demiş kusura bakma bizim kazanımızı <laughs> lazım oldu verir misin? Hoca demiş ya kusura bakma komşu, Allah rahmet etsin kazanı öldü demiş. Kazan öldü demiş. Adam şaşırmış. Ya hoca sen beni alay mı ediyorsun ya? Hiç kazan ölür mü? Ve demiş komşu sen kazanın doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne niye inanmıyorsun? Hadi oradan demiş. <laughs> Ondan sonra adam çekmiş gitmiş. Sonra çağırmış gel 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 demiş. Hadi al kazanını, bir daha da kimseyi öyle saf zannetme. Kimseyi böyle enayi gözünde görme. Bazı insanlar var böyle başkalarına böyle e, kandırmaya çalışır. Aslında insan insanı değil. Kan, kimse kimseyi kandıramaz. Aslında insan kendi kendini kandırıyor. Hadi Muhammed Barış Sultanların Sultanını oku, zamanımız çok az kaldı.
Sultanların sultanı, sultanların sultanısın Muhammed.
İsmim sözü.
İsmin sözün yüzün güzel, İsmini Muhammed koymu, Rabbim övmüş seni ezel. Ya Resulallah, Ya Habiballah. Doyum olmaz sözlerine, o sürmeli gözlerine. Ben seni çok seviyorum, aşkın doldu şu gönlüme. Ya Resulallah, Ya Habiballah.
Herkes sana güvenirdi. Muhammedül Emin derdi. Seni gören anlatıyor. Gülüşün ömre bedeldi. Ya Resulallah, Ya Habiballah.
Teşekkür ediyorum sultanların sultanı. Şimdi ilahimiz gelsin bakalım. Coşalım bu akşamda böyle Peygamber Efendimizin aşkıyla. Sultanların sultanısın, ismin sözün yüzün güzel. Ya Resulallah, ya Habiballah. Sultanların sultanısın, ismin sözün yüzün güzel. Ya Resulallah, ya Habiballah. İsmini Muhammed koydu, Rabbim övmüş seni ezel.
Ya Resulallah, Ya Habiballah.
İsmini Muhammed koydu, Rabbim övmüş seni ezel.
Ya Resulallah, Ya Habiballah.
Doyum olmaz sözlerine, o sürmeli gözlerine. Ya Resulallah, ya Habiballah. Doyum olmaz sözlerine, o sürmeli gözlerine. Ya Resulallah, ya Habiballah. Ben seni çok seviyorum, aşkın doldu şu gönlüme.
Ya Resulallah, Ya Habiballah.
Ben seni çok seviyorum, aşkın doldu şu gönlüme.
Ya Resulallah, Ya Habiballah.
Herkes sana güvenirdi, Muhammedül Emin derdi. Ya Resulallah, ya Habiballah. Herkes sana güvenirdi, Muhammedül Emin derdi. Ya Resulallah, ya Habiballah. Seni gören anlatıyor, gülüşün ömre bedeldi.
Ya Resulallah, Ya Habiballah.
Seni gören anlatıyor, gülüşün ömre bedeldi.
Ya Resulallah, Ya Habiballah.
Herkes sana güvenirdi, Muhammedül Emin derdi. Seni gören anlatıyor, gülüşün ömre bedeldi ya Resulallah. O tatlı gülüşün, o tatlı tebessümün var ya, cennetlere bile bedeldi. Hatta kainatın tümüne bile bedeldi ya Resulallah. Tümüne, tümüne, tümüne. Evet kardeşlerim, bir Ali Dede Show programımızın bugün de bu akşam da sonuna geldik. Çok kısa bir hatırlatma yapayım, bir duyuru. Çağaş Anadolu Lisesi'nin tertiplemiş olduğu Anne Baba Hakları diye bir gece var. iki Mart'ta Urfa City A V M'de olacak inşallah. Yani belediye nikah salonunda Urfa City A V M'nin böyle yapışığında. Hepinizi oraya bekliyoruz. Saat yedide başlayacak. Çok güzel bir program olacak. Ben de orada güzel güzel sizlere yeni yeni eserler okuyacağım. Hepinize hoşça kalın diyorum. Yapımda ve yayında emeği geçen Kanal Urfa personeline çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım annenize babanıza iyi akşamlar, iyi uykular deyin. Uyuyun, hoşça kalın.